Bakacağız. Başlayacağım şimdi. Horozlar ötmeden el ele tuttuk. Çıktık köyden arkamıza bakmadan, soluk bile almadan kaçtık harbiden. Peşimizde aşiret, saklandık titreyerek. Sığındık tertibime, sonumuzu kim bile. Yo.
Vallahi güzel.
Güzel değil mi tertip?
Güzel güzel. Böyle bak biri görürse böyle şey yaparsın. Böyle konuş.
Böyle yapalım.
Ha öyle böyle böyle arada böyle böyle.
Tamam tertip. Böyle yo ye.
Uzun.
Lan!
Bu kim?
Aa, bu şey.
Kim oğlum?
Rapçiymiş.
Ha?
Çeşmelere gelmiş.
Ha?
Ben de dedim bize yaramaz.
Oğlum sen nereden biliyorsun bize yarayıp yaramadığını? Sen koreograf mısın?
Berber estetik yok.
Ne?
Ya çekil şöyle. Oğlum kadroda eksik var. Alalım arkadaşı da.
Abo.